İç Savaş benim için sadece bir film değil, diğer yandan da kitabı ve çizgi romanı olarak da çok çok özel bir yapımdır. Özellikle çizgi romanını alıp okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet, fiyatlar çok uçuk durumda fakat bu video gelecek ilgiye göre de çizgi roman çekilişi yapmayı da planlıyorum. Eğer ilk başta çizgi romanını okuyup filmi izlediyseniz filmde çok fazla eksikler görebilirsiniz. Bu da sizin için filmin ne kadar kötü olduğunun algısını oluşturur. Ama çizgi romanlara bakmaksızın karakterlerin sinemadaki durumlarını ve telif haklarını düşünürsek çizgi roman ile birebir yapmaları beklenemez. Ama bu demek değildir ki filmin eksikleri yok. Tabii ki her filmde olduğu gibi bu filmin de eksikleri var. Çizgi romanına bakarsak çok fazla güzellikler ve olaylar bizleri bekliyor. Örümcek Adam'ın kimliğini açıklaması, Iron Spider zırhıyla Iron Man'e sağlam bir yumruk çakması, Fantastic Dörtlü dahil birçok karakterin yer alması ve birçok olaylar. Tabii ki de ben buraya çizgi romanı incelemeye gelmedim. Bu filmi incelerken çizgi romana göre değil, MCU'nun durumuna göre inceleyeceğim. Civil War'un hikayesi aslında Civil War filminin önceki filmlerine dayanır. The Avengers, Avengers Age of Ultron ve çok daha fazlası. Peki ya neden bunlara dayanır? Hemen filme geçelim. Film Lagos'ta Avenger'larımızın eşliğinde açılıyor. Klasik süper kahraman filmi gibi suçluları avlamaya gidiyorlar, savaşıyorlar ve bir olay meydana geliyor. Wanda Maximoff, namı diğer Scarlet Witch, güçleri kaos büyüsü, enerji manipülasyonu, gerçekliği değiştirme, zaman manipülasyonu, uçuş, 3D illüzyonlar, nekromansi, astral form, hex büyüsü, telepati, telekinezi, teleportasyon. Filmdeki durumu yeni Avenger üyesi Wanda, suçluyu havaya fırlatıp binanın içerisinden geçiriyor ve o binanın içerisinde kim varsa
The world owes the Avengers an unpayable debt. You have fought for us, protected us, risked your lives. But while a great many people see you as heroes, there are some who would prefer the word vigilante.
suçluluk, pişmanlık, sinir, öfke. Ne kadar kişinin kendisini ruhen kötü hissettirecek duygu varsa hepsi bir arada. Diğer yandan Tony Stark asansöre doğru ilerliyor ve bir kadınla karşılaşıyor. Kadın ona oğlunun resmini göstererek bu benim oğlum ve onu sen öldürdün. Tony Stark şok içerisinde. Çünkü kadının oğlu Age of Ultron filminde Sokovia'da ölmüş. Hem de Avengers ekibi dünyayı kurtarmak isterken. Düşünün, süper güçleri olan insanların yardımına koşan ve dünyayı kurtaran bir süper kahramansınız. Birçok kez dünyayı kurtardınız. İnsanlar tarafından seviliyorsunuz. Çocuklar sizler gibi olmak istiyor. Ama kazandıklarınızın yanında kaybettiklerinizi de düşünür müydünüz? Bunları birisi size söyleyene kadar hayır. Bir şey kazanıyorsunuz. Evet, bu mükemmel bir his. Ama o şeyi kazanırken yüzlerce hatta binlerce cana mal oluyorsun. Avengers ekibi de aynı şekilde General Ross onlara kayıplarını gösteriyor. New York, Sokovia, Nijerya. Herkes suskun vaziyette. Çünkü Avenger ekibi de ne yapacaklarını bilmiyorlar. Avenger ekibi suçluluk duygusunu çok yoğun hissederken General onlara bir anlaşma veriyor. Ve bu anlaşmaya göre Avenger ekibi devlete bağlı olup yalnızca heyet onay görürse görev alacaklar. Onun dışında hiçbir şekilde görev alamazlar. İşte iç savaş burada başlıyor.
Maalesef ki Wakanda kralı olan T'Chaka ölüyor. Böylelikle Black Panther'ı da orada tanımış oluyoruz. Bombayı patlatan kişinin Bucky olduğu söyleniyor. Steve firara çıkıyor. Steve arkadaşını korumak isterken araya intikam almak isteyen Black Panther'ı da görüyoruz. Uzun kovalama sonrası polislere yakalanıyorlar. Böylelikle tutuklanıp silahlarına el konuluyor ve araya Zemo giriyor. Tüm ortalığı karıştıran, kıvılcımı ateşe dönüştüren o isim. General Ross, Tony Stark'a Steve ve ekibini durdurması için 36 saat veriyor ve Tony ise ekibini toplamaya başlıyor. Hali hazırda birkaç ismin yanında bir de Örümcek Adam'ı görüyoruz. Evet, işte bu be. Harika. Bu filmi benim için özel yapan en önemli etken. Havaalanında bir savaş oluyor. Savaşta War Machine yaralanırken Steve ve Bucky kaçmayı başarıyor. Geri kalan kaptan üyeleri ise sürgün ediliyor. Tony Hawkeye'dan Steve'in yerini öğreniyor.
Kim haklı kim haksız konusuna gelince iki tarafta birbirince haklıydı. İki tarafa da olabildiğince empatik yaklaşmaya çalıştım. Tony Stark çok büyük bir vicdan azabı çekiyor fakat diğer yandan da Steve ve ekibinin dağılmasını istemeyip üstüne sevdiği kadını kaybediyor. İki karakter de çok üzgün. O yüzden bu videoda sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Sizce